Siz diyor onun yanındayken birbirinizle, birbirinize karşı bağırıp çağırdığınız gibi onun yanında bağırıp çağırmayın. Yoksa amelleriniz boşa gider de farkına bile varmazsınız diyor. Allah-u Teala peygamberin yanında peygamberi üzmeyi, inciltmeyi amellerin gitmesine sebep sayıyor. E, ya Allah Resulü'nün sünnetini reddedenler ne olacak? Bunlar işte bunu diyenler zındıktır. Benim bu konuda hiçbir müsamaham yok. Çünkü ya peygamberin sünnetine ittiba etmeye gerek yok. İşte bize Kur'an yeter diyenler zındıktır yani. Bunu, bunun hiçbir şey yoktur. Ve İslam devleti olsaydı eğer bunları muhakeme ederdi. Bunları imana tevbe edip imana çağırırdı. Eğer tevbe edip iman etmezlerse kellelerini vururdu bunların. Çünkü mürtedin yaşama hakkı yoktur İslam'da. İslam'da kafirin yaşama hakkı vardır ama mürtedin yaşama hakkı yoktur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem emrediyor. Men beddele dinehu faktuluhu. Kim dinini değiştirirse onu öldürün. Yine bir hadiste ancak şu üç kişinin kanı helal olur diyor Allah Resulü. Nedir o? Kısasa kısas. Yani birini öldürmüş bir insan, o da kısasa kısas, eğer öldürülenin tarafları, taraftarları kısas yapılmasını isterse kısasa kısas yapılır. İki, evli olup da zina yapan. Üç, dinini değiştiren diyor Allah Resulü. Bak sadece o hadis yok. Bu hadiste var. Dinini değiştirenin kanı helal olur diyor. Dolayısıyla bu İslam'ın hükmüdür. Efendim günümüzdekiler şunu demiş, bunu demiş, bizi hiç ilgilendirmiyor. Bütün ehli sünnet uleması da bunu böyle diyor. Mürtedin cezası ölümdür diyor. Dolayısıyla efendim biz yani peygamberi bırakacağız. Peygamberin hadislerini bırakacağız. Sahabiyi bırakacağız. Tabiini bırakacağız. Etbai tabiini bırakacağız ki Allah Resulü hayrun nasi karni sümmellezine yelunehum sümmellezine yelunehum demiş. Yani insanların en hayırlısı benim zamanımdakidir. Ondan sonra ondan sonra gelenler, ondan sonra ondan sonra gelenler en hayırlı neslin içtihatlarını, fetvalarını bırakacağız. Bu zibidilerin savunmalarına bakacağız. Bizi hiç ilgilendirmiyor, hiç ırgılamıyor ve insan olarak da bakmıyoruz biz buna. Onlara biz insan olarak da bakmıyoruz. Niye? Allah'ın ayetinden dolayı. Allahu Teala Celle Celaluhu kendi ayetlerine, ayetlerini tahrif etmek isteyenleri, peygamberine şeydenlere belhum edal diyor. Ulaike kel en'amu belhum edal diyor. Onlar hayvanlar gibidir. Hatta hayvanlardan daha aşağıdır diyor. Dolayısıyla benim peygamberime iftira atacaksın. Benim peygamberimin sünnetlerini Müslüman olduğunu iddia edeceksin. Benim peygamberimin sünnetlerini hiç sayacaksın. Benim peygamberimi bir postacı durumuna düşüreceksin. Sahabiye iftira atacaksın. Hadis alimlerine iftira atacaksın. Ben de sana nazik olacağım. Kusura bakmasın, ben onlardan daha şedidim bu konuda. Eğer gücüm yetseydi onları sustururdum. Ama maalesef bu sistemlerde gücümüz yetmiyor.
Allah bize güç versin inşallah.
Allah'a havale ediyoruz. Dediğin gibi Allah bize güç versin. Allah bize İslam'ın hakimiyetini versin ki İslam'la hükmedelim inşallah. Subhanekallahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.